Gel bakalım Nurten. Şeniz Hanım nerede?
Masajda Agah Bey.
İyi. Seninle konuşalım bakalım biraz.
Siz o konuyu kapatmıştınız Agah Bey.
Birini kapadım, öbürünü açtım.
Ben pek anlamadım ama.
Boş ver şimdi Nurten sen. Bu iş hayırlısıyla olacak. Ben de Agah Karaçay'sam gelinimi alacağım.
Vallahi Agah Bey, ben o kıza kefilim dedim ama...
Küçüğü çöpe at. Bana büyüğü lazım, büyüğü. Belli. Ahlaklı, edepli, müşfik. Öbürü gibi kaşı gözü oynamıyor. Bir bakışta tanır bu gözler gözü yüksekte olanı Nurten. Ben ikisinin de notunu verdim. Küçük bir halta yaramaz. Ama büyüğü, namusu, edebi yüzünden akıyor, yüzünden.
Ama Agah Bey, abla kardeş onlar. Yani kime niyet, kime kısmet olur mu?
Kısmeti Allah bilir. Ama niyete gelince ben kimseye niyetimi söylemedim. Ağzımdan küçüğünü gelin edeceğim dedim mi? Demedim. Ben sizden gelin istiyorum dedim. Kime yemin verdik? Kime söz kestik? Allah'tan başka kimseye borcumuz yok bizim Nurten Hanım. Ben böyle uygun gördüm ve böyle de olacak. Benim gelinim hemşire hanım olacak. Hemşire. Gel bakayım sen buraya.
Burada çamaşırları yere atmayız.
Ben kaldıracaktım işim bitince. Onları makineye atıp...
Geldiğiniz yerde bu işler nasıl yapılıyordu bilemem ama bizim evimizde kirliler makineden önce yere değil kirli sepetine atılır.
Affedersiniz. Fark etmedim.
İsminiz neydi?
Seher.
Seher Hanım. Burada emrivakiyle bulunduğunuzun farkındasınız değil mi?
İşimiz bitince gideceğiz.
Elbette gideceksiniz. Personelsiniz, işinizi yaparsınız ve gidersiniz. Ama siz istisnasınız. Gittiniz. Ertesi gün geri döndünüz. Evimde daha önce hiçbir personelle böyle anlamsız ve uygunsuz bir şey yaşanmamıştı.
Benim oğlum sizin arabanızı çalmadı hanımefendi.
Daha açık konuşalım istiyorsunuz. Peki. Ben sadece oğlunuzu değil, kızlarınızı da kastettim. En son gördüğümde küçük olandı sanırım. Eşimin paçalarına yapışmıştı. Neden?
Eşinize sorun.
Seher Hanım, eşimle hemşerisiniz. Eşim toprağına çok bağlıdır. Toprağının insanına çok sadıktır. Ama bu sadakat zaman zaman suistimal edilir. Ve suistimal edenler önce karşılarında beni bulurlar. Bunu unutmayın. Çocuklarınıza da unutturmayın.
Cevap versene kızım, duymuyor musun? Ne işin vardı orada? Ben size yukarı çıkmayacaksınız demedim mi?
Ben size...
Şşş!
Mazeret istemez. Babanın evine dolaşmıyorsun Ceylan Hanım.
Ceren. Agah Bey. Benim anım Ceren.
Neyse ne. Kafanıza göre öyle aylak aylak dolaşın diye iş verilmedi size bu konakta. Attığın adımı sayacaksın sen bu evde. Yerini bileceksin. Nurten Hanım sana nerede dur diyorsa orada duracaksın. Şimdi in aşağıya, bir daha da görmeyeyim seni kapımda. Çık dışarı.
Oh, dersini verdiniz edepsizin. Hay dilim tutulaydı da kefilim demeyeydim.
Bizi duydu bu. Kapıyı dinliyordu Ferfecir.
Yok. Duysaydı mümkün değil. Bu öyle feci bir şeymiş ki onun yerine ablasını istediğinizi öğrense taş üstünde taş bırakmazdı.
Demek ikimizin de notunu verdin Agah Bey. Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.